Merhaba arkadaşlar. Bakın ben hep söylüyorum, artan iplikleri değerlendirmek çok hoşuma gidiyor. Ee, böyle etrafta arkadaşlarımda, kendi ördüklerimden kalan iplerden böyle birer lokma ayırıyorum. Kalanlar var içlerinde, az veya çok. Ee, boş vakitlerimde böyle ufak ufak göbekler yapıyorum arkadaşlar. Sonra istediğim gibi onları birleştirip böyle bir çanta meydana çıkardım. Ee, bu e, saman sarısından yaptım. Bakın içi de astarlı. Ee, çok şık oldu. Gayet güzel bir portföy oldu arkadaşlar. Şimdi gene bu göbeklerden bir tane de yeşilini yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunu da size nasıl yaptığımı anlatayım. Ee, ama arkadaşlar aslında bu çok basit bir şey. Ama ben biliyorum ki şimdi benim arkadaşlarım diyecek ki e, tabii ki hiç bilmeyenler neden ortadan başlayıp göstermediniz? E, ben de öyle ufacık hemen bir göbek yapıp arkadaşlar e, istekleri yerine getireyim. Evet, yeşillen ve sarıyla, e, sarıyla bir göbek, yeşillen de etrafını gideyim. Sonra size birleştirmesini göstereyim. En sonda arkadaşlar e, şimdi bakın ipin ucunu bulabilirsem size hemen göstereceğim. Evet, nihayet buldum. Şimdi sihirli halkamın içine hemencecik e, ikili trabzan yapıyorum. Dört tane. Evet arkadaşlar, bu böyle dura dura ortalarda dolaşa dolaşa bazı düğümler oluşmuş. Onları çözmek zorundayım. Sonra örerken başıma iş açar onlar arkadaşlar. Evet. Hemen başlayalım. Tığım üç buçuk numara. Hemen bir halkamın içine iki, ilkini üç tane örüyorum. Bakın bir tane sıkıştırdım. Bu üçüncü. Şimdi buraya ikili trabzanı yapıyorum.
Üç tane ikili trabzanı yaptım arkadaşlar. Şunları biraz kenara çekeyim. Bir tane zincir çekiyorum. Gene bir ikili trabzan üç tane yapıyorum. Bir dolayıp iki seferde çektik mi? Bunu tabii ki hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Çünkü çok basit iş ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Elinizde hazır bulunsun. Eşinize, dostlarınıza, gençlere hediye. Çok da makbule geçiyor arkadaşlar. Ben de çok büyük zevk alıyorum. Şimdi bir tane kenarı siyahlı başladım. Ondan sonra beyaza dönüşeceğim. Etrafı beyaz. Çok var elimde bu göbeklerde. Ve hala da iplerim ortada. Bakın bir, iki, üç. Dördüncüyü de yapıp hemen kapatacağız. İpler e, kalın ipler arkadaşlar. Benim çünkü bu iplerim hep eskilerden kalma. E, daha çok iş yaptığım zamanlardan şimdi fazla e, zaman ayırıp yapamıyorum. Evet arkadaşlar, göbeğimizi de küçülttük. Buraya da bunu bağladım. Pardon, araya bir zincir çekmemiz gerekiyor. Bağlayıp bunu da buradan kesiyoruz. Evet. Bakın hemen göbeğimiz oluştu. Şimdi bunu iplerini saklayacağız. Tabii ki örerken. Bunu zaten dönerken saklıyoruz arkadaşlar. Buradan da ben ince e, tığla e, bir göbeği tur attırıyorum biraz daha. Sonra da kesiyorum. O elimizin altında zaten astarlanacağı için bunların çok önemi yok. O sallantılar benim canımı sıkar. Evet. Şimdi bakın. Bu köşelerden daha sonra birleştireceğiz. Evet, şimdi yeşillerin etrafına gidelim. Yine üç buçuk numaramı elime aldım. Evet, şuradan bu attığım, köşe ayırdığım bir zincir çektiğim yerden önce üç tane, İpliği de arada götürüyorum arkadaşlar. Yine aynı yere üçlü köşe yapacağım bunu arkadaşlar. Hiç zincir çekmiyorum. Direkt karşı boşluğa atlıyorum. İki de çekiyorum. Hava sıcak, ipler kalın. Eski ipler e, bayağı e, zorluyordu elleri. Ama ben hiçbir zaman e, çok ilk zamanlarda belki yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç yaptık. Şimdi araya bir zincir çekiyorum. Gene aynı köşeye bir üçlü daha köşe yapacağız arkadaşlar. Evet. Bir üçlü daha yaptık. Bu köşenin arasına zincir çekmeden direkt öbür köşeye atlıyorum. Yine buraya da aynı şekilde. Ellerim terledi arkadaşlar. Bir üçlü yaptık. Bir zincir ara yapıyoruz. Yine bir üçlü daha yapacağız. Bakın, köşelerimiz oluştu. Gene arkadaşlarım zincir çekmeden boş köşeye gittim. İpler biraz kalın olduğu için arkadaşlar ben üç buçukla örüyorum. Şimdiki yeni kağıt ipler çok güzel örülüyor, yağ gibi. Bir zincir araya çektim. Evet, gene bir üçlü yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Evet, bakın bir köşeyi daha oluşturduk.
Yine zincir çekmeden gene bu köşeye geldim. Bir üç tane ikili trabzan da buraya yapacağım arkadaşlar. Evet. Araya bir zincir çekip karşıdaki yerimize bağlıyoruz zincirimizin başına ve sıkıştırıyoruz. Evet, makasımız burada. Kestik arkadaşlar. Şimdi bakın, bunu elimizden birazcık düzelttik mi? Hatta bittikten sonra arkadaşlar ütü yapıyoruz ki. Şimdi bunu da dikerken burada yok edeceğiz. Zaten alttaki e, ilk yaptığımız, başladığımız yer içinde kaldı arkadaşlar. Onun hiçbir mahsuru yok. Bunun da evet döndürerek ördüğüm için. Şimdi bakın. Bunları ben e, aslında ilk önce böyle beşli beşli ördüm. Bunun gibi. Az yapmışım. iki, dört, altılı yaptım bunun gibi ama e, isteyen arkadaşım bunu böyle daha büyük istedi. Ve dört sıra, bu üç sıraya altı, bu dört sıraya yedi oldu arkadaşlar. Şimdi bunu buraya ekleyeceğim. Bu eklemenin aynısı da buraya eklenecek. Sonra da etrafını ne yaptığımızı göstereyim arkadaşlar. Bakın, eklerken işimizin e, tersini, yüzünü böyle getiriyoruz. Evet. Bu şekilde getirip yüz yüze kapattık arkadaşlar. Şimdi e, bakın e, bu üçlünün bir, iki, üçün e, köşesinden, arka köşesinden ipimi geçirdim. Aynı şekilde bunun da bakın öndeki değil arkadaki V'sinden alıyorum. Bunları bu şekilde birleştiriyorum. İpliklerimizi sonra temizlemeyi unutmuyoruz. Evet. Her bir e, sık iğnenin içinden karşılıklı geçire geçire dikiyorum arkadaşlar. Sıkı sıkı. Evet. Bakın hep dış yüzdekileri alıyorum.
Sıkı sıkı tutturuyorum. Gene bakın dış yüzdekiler, içtekiler değil, dıştaki V'lerin içinden alıyorum. Böyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Gene buradan ta ki bu köşeye gelesiye kadar. Şuradan aldım. Bakıyorum. Bakın. Şurayı bir daha yapalım. Sağlam olsun. Evet. Şimdi bakın bunun köşesinden bunun köşesi çakışması lazım. Evet, şuradan aynı şekilde çakıştırıyoruz. Yanlış yerden girmeyeyim diye bakıyorum arkadaşlar. Evet. Bakın böyle burada bir dikiş oluşuyor. Evet, sıkıştıralım. Bunu da buraya bağlayacağız arkadaşlar. Kopardığım yer. Şimdi bunu buraya sıkıştırdıktan sonra biraz sağlamlaştırayım. Bunu tığla da çekebilirsiniz ama ben elimde yine iplik var diye böyle çek sıkıştırdım. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bunların köşelerini birbirine denk getirerekten birleştirmemizi yapacağız. Gene böyle yüz yüze getiriyorum. Şöyle ipliğimizi bir kere düğümleyeyim. Sonra orada gene bir bağlantı daha, etrafında da sık iğne gideceğimiz için çok da önemli değil. Şimdi şu köşemizden bakın bu köşemize şuraya, şuradan şuradaki bir tane attığımız zincir. Evet. Bunu biraz uzun bırakayım. Sonra onu da içeri çekeriz arkadaşlar. Evet, bir kere daha. Bu ipi de içine alıyorum. Aynen bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bakın, buradaki köşe şurası, buradaki de burası. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane birleştireceğiz. Evet, buradan başladık.
Bu ipimizi hiç koparmadan arkadaşlar ta öbür köşeye kadar gideceksiniz. Evet, ben bunu pratik olarak hemen böyle dikiyorum. Tığlan da yapabilirsiniz, yüzünden de birleştirebilirsiniz. Ama ben böyle daha kolay geldi bana. Bu tekrar ediyorum, hiç bilmeyen arkadaşlarım için kolay, basit bir değerlendirme işi gene. Vaktim fırsatım oldukça, boş kaldıkça elim. Bu göbekleri hazırladınız mı sonra istediğiniz renkten çerçeve gidebilirsiniz arkadaşlarım. Bakın şu şekilde geldim. Tam göbek karşılıklı birleşti arkadaşlar. Buradan sonra aynı şekilde böyle karşılıklı getire getire önce göbekleri sabitleyin. Karşılıklı gelsin. Devam ediyoruz. Evet. Bakın şimdi yerine oturdu. Evet. Şimdi bu göbeklerden de tekrar karşılıklı gele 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 bunu yerine yerleştirip bir güzel ütüledikten sonra arkadaşlarım çevresine tamamen sık iğne gideceğim. Ee, gene bir başlangıç yaparım size. Ee, yahut da bir sıra gidip sonuna doğru gösteririm. Ondan sonra da e, arkası ve önü üst kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, motiflerimizi birleştirdikten sonra ben arkasından hafif bir buhar ütüsü verdim. Her şey yerlerine oturdu, daha muntazam oldu. Ve etrafına sık iğne gideceğimizi söylemiştim. Ee, evet, iki sıra sık iğne gittim üst üste ve köşelerde muhakkak dönerken üçer tane sık iğne ile döndüm arkadaşlar ki köşelerimiz muntazam olsun diye. Sonra e, çantamızın ağzını yaptım. E, şimdi onu anlatacağım size. Çantamız yuvarlak olmadığı için düz arkadan önden örüldüğü için arkadaşlar e, gel, gel git sık iğne yaptık. Bakın bir sıra önden bir sıra çevirip arkadan, bir sıra önden bir sıra çevirip arkadan örülen gel git sık iğne oldu ağzı. Ee, bu iki, dört, altı sıradan oluştu arkadaşlar. Bu boy bana ideal geldi ağız için. Şimdi Alt kısmı için arkadaşlar e, yeniden e, buradan ipliğimi bağladım ben. Bu sefer tabii ki burada iki sıra düz e, sık iğne döne döne ördüğüm için bunun üstüne bir daha bu yüzden yaparsam sık iğnenin şu güzelliği olmaz. Gel git sık iğne gibi olmaz. Burada üç sıra normal sık iğne olur. Onun için arka kısmından başladım. E, şimdi onu size göstereyim. Burada e, burası gibi altı sıra yaptıktan sonra arkadaşlar çantamızın ön yüzünü tamamlamış olacağız. Bu arada altı sırayı bitirdikten sonra ipimizi koparmıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz örgümüze ve ta ki bu altı sıradan sonra kıvırdığımız zaman ölçümüz bu sıraya gelsin. Gelmek zorunda. Sonra yanlardan birleştireceğiz. Çantamız meydana gelecek. Böyle döndüreceğiz arkaya doğru. Ben e, genelde bu çantalarımı e, fermuar koyuyorum arkadaşlar. E, sizler de isterseniz fermuar koyun, isterseniz çıt çıtlayın, e, isterseniz ufak bu dar uzun kapaklar var çıt çıtlı, ondan koyabilirsiniz. Buraya bir elcik yapabilirsiniz. E, püskül yapabilirsiniz. O artık sizin arzunuza kalmış. Nasıl süslerseniz öyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bakın arkasını çevirdim. Şuradaki üçlü sık iğnenin ortasına battım. İpimi bağladım ve yukarıya bir sık iğne çektim arkadaşlar. Şimdi zaten az bir şey de göstereceğim. Bunu bilmeyen yok artık ama gene de sonra neden göstermediniz diyen arkadaşlarım olmasın diye. Evet, bu şekilde bakın iki, şuraya hemen beş altı tane yapayım. üç, dönüşünü göstereyim. San-, sanıyorum bu kadar yeterli arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkmak için bir sık iğne çekiyorum. Tekrar dibine değil hemen yanına batıyorum. Sık iğnemi devam ettiriyorum. Bakın sık iğnelerin boşluğuna yapıyorum. Hep söylüyorum, bu artık iplerin değerlendirmesi bir çanta. Bu tür çantaları ben çok seviyorum yapmasını. Başta da söylemiştim. Boş vaktimde ufak ufak yapıp hazırlıyorum onları. Bakın arkadaşlar, şurada attığım bu bir son sık iğnem. Burada yukarı çıktığım ilmeği de almak zorundayım. Yoksa burada bir içeri girmek olur. İçeri girer, zincirimiz eksik gelir. Gene yukarı çıkıyorum. Bir tane çekiyorum. Hemen dibine değil, yanına batıyorum arkadaşlar. Şuradaki sık iğnenin boşluğuna.
Evet. Bu böyle çantamızın boyuna gelesiye kadar o altı sırayı katladıktan sonra boyuna kadar çantamızın öreceğimiz bir örgü oldu. Bakın gene buradaki bir tek yukarı çektiğimiz zinciri de alıyoruz ki bu köşelerimiz düzgün çıksın. Gene hemen bir zincir çekip bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. E, bittikten sonra gene hep yan dikişlerini hep gösteriyorum sizlere çantalarımda. E, gene az bir şey gösterebilirim. Dediğim gibi fermuarını dikip astarını kullandıktan, e, taktıktan sonra çantamız yerine verilmeye hazır olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın e, ben tamamladım çantamın arkasını. E, etrafına tekrar arkadaşlar bir sık iğne daha gittim. Çünkü bunu birleştirirken burasının çok düzgün olması gerekiyor. Şu sayılara dikkat ederek yaptım. Çantamın ortasını buldum arkadaşlar. İkiye katladım. Bakın tamamen e, her tarafı karşılıklı geldi. Şimdi e, şu altı işaretliyorum arkadaşlar. E, bir şey daha sizlere söyleyeyim. Bakın burayı ben üç sıra demiştim ama iki sırada bıraktım kıvırmak için. Ee, daha bana düzgün geldi. Öbür türlü çok geniş oluyor. Bakın arkadaşlar üç sıra yaptığım zaman bana böylesi daha güzel geldi. Sizler arzunuza göre onu iki sıra veya üç sıra daha fazla yapabilirsiniz. Şuraya uydurabilirsiniz ama o zaman o biraz da portföylikten çıkıyor. Daha çantamsı oluyor arkadaşlar. O sizin arzunuza bağlı. Şimdi bunu ikiye katladıktan sonra bunu tersinden dikeceğim arkadaşlar. Bakın ben ipliğimi iğnemi bağladım vakit geçirmeyeyim diye. Tam ortadan katlıyorum. Evet, bakın tam ortası. Şu ıı, sık iğneler sayılı olduğu müddetçe hiçbir problem yaşamıyoruz. Şimdi karşılıklı bunu her zamanki gibi dikmeye başlayacağım. Böylesi bana daha güzel geliyor. Tabii ki bu modeline göre de değişiyor. Bazen içten dikiyorum, bazen dıştan dikiyorum. Şimdi karşılıklı arkadaşlar. Bakın sadece dıştakileri alıyorum ki içeride düzgün bir hat oluşuyor. Böyle karşılıklı sayıları tam olduğu için sık iğnelerin hiçbir problem yaşamıyoruz. Şu şekilde devam edecek. Aşağıya kadar gideceğiz arkadaşlar.
Bakın, daha fazla göstermeme gerek var mı? Bunlar devamlı, bakın şu V'ler devamlı karşılıklı geliyor. Buna dikkat ettikten sonra hiçbir problem yaşamazsınız. Evet, böyle artmış iplerden dediğim gibi ufak ufak boş zamanlarınızda yaptığınız zaman büyük işleri götürdüğü, götüremediğiniz yerler var. Ama benim çantamda hep bu minik ipler, tığım devamlı bulunuyor. Şu çantanın, evet, bakın arkadaşlar böyle diktim. Şimdi çevirdiğimiz zaman çantamızı, bakın gördünüz mü, burada hoş bir yol olması gerekiyor. Aynı zamanda sizlere söylemiştim, e, siyahını da yapacağım e, diye başlamıştım çünkü bundan beraber. Bakın siyahı da burada arkadaşlar. Bunu biraz daha ufak yaptım. Ama bunu dıştan tutturdum. Çünkü şu yolların karşılıklı gelmesi için böyle bir bana daha düzgün geldi. Öbür türlü arada bir çizgi oluşuyor. Bu iki e, tersinde ve yüzünde e, gelgit sık iğne bulunduğu için onu yüzden yaptım arkadaşlar. O sizin arzunuza kalmış. Biliyorsunuz her zamanki gibi çantaların ağzına e, ters sık iğne yapıyoruz. Bu bunun astarı, bu püskülü arkadaşlar. Daha bunlar dikilecek Allah izin verirse. Bunun da astarı bu. Çünkü böyle bir düz renk astar e, kullanmayı tercih ettim. Bu da fermuar olacak arkadaşlar. Kendisi çok renkli olduğu için e, içine e, çok yakışacağını ümit ediyorum. Böyle bir astar cebi de üstünde ayarlayacağım, dikeceğim. Ben biliyorsunuz bunları sadece şu yan dikişi hariç ve cebinin etrafı hariç astarı ve fermuarı elde dikiyorum. Çünkü benim makinem e, fermuar dikmeye müsait değil arkadaşlar. Astarı da şöyle bir şey, sadece e, kendinden bir tık daha e, küçük e, şey yapın arkadaşlar. Çünkü içinde o bolluk oldu mu ben sevmiyorum. Çok muntazam olması benim için önemli. E, bir tık böyle içinden yarım e, santim içinden diktiğiniz zaman bu astar içine çok güzel oturuyor. Evet arkadaşlar, ağzına bildiğiniz gibi sık iğne yapabilirsiniz. İsterseniz başka bir türlü bir şey yapın. İsterseniz böyle bırakın. Ama birazcık sık iğne oldu mu çantanın havası tamamen değişiyor. Ters sık iğneden bahsediyorum. Ee, onu artık göstermeme gerek yok. Bütün videolarımda var arkadaşlar. Evet, sizlere de kolay gelsin. Çantamızı bu şekilde bitireceğiz Allah'ın izniyle.